Daha güzel ve daha hayırlı eylesin. Kıymetli değerlerimiz, sevdiklerimiz bir bir avuçlarımızdan kayıp gidiyorlar.
Gitme gitme, bekle gelsin.
Geliyor geliyor.
Dur bir dakika. Bir düzel.
Gir abi. Arkadaşlar.
Tamam, konuşmak istemiyorum, konuşmak.
Hemen dön, hemen dön, hemen dön. Eren bir kamera verin bana, gelsin benimle.
Allah sabır versin. Çok güzel bir insan. Şinasi çok güzel bir insan. Onunla yaşamı paylaşanlara da, kalanlara da sabır diliyorum.
Allah sabır versin.
Neler söylemek istersiniz?
Sakin ol.
Vallahi çok üzgünüm. Ee, Şinasi çok sevdiğimiz, verdiğimiz bir arkadaşımız. Benim ilk işimde yabancı anlamda.
Abi sağa kaydırmayın.
Üzgünüz.
En son ne zaman görüşmüştünüz peki?
Bodrum'da bir karşılaştık. Ee, bir de Özgür Çevik'in düğününde karşılaştık. Ee, Bodrum'a yerleşip tekneye falan biraz sarmıştık. Keyfi yerindeydi. Biliyordum hasta olduğunu ama iyi, iyiye gittiğini de biliyordum. Üzgünüz.
Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin.
Neler söylemek istersiniz?
Aman Allah,
Anmadı da bekledik, göremedik sizi. Hoş geldiniz.
Başımız sağ olsun tekrar.
Açalım abi.
Teşekkürler. Evet. Çok üzgünüm ya. Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Allah sabır versin.
Tolga ile Eren. Çekiyorum bebeğim.
Başınız sağ olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun, çok sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Çok yakınımızdı, canımızdı, ciğerimizi çok üzüldük. Yani ne kadar sevildiğini görmek ama küçük olsa tatlı bir mekanı cennet olsun. Son görevimizi yaptık.
Çok sevdiğimiz bir abimizdi, çok yetenekli bir insandı. Hepimizin çok güzel anıları var. Keşke hani bu anılar bu kadar erken bitmeseydi. Çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Yakın zamanda görüşmüş müydünüz, konuşmuş muydunuz?
Yani iki ay önce falan görmüştüm.
Hep görüyorduk ya, bizim sürekli görüştüğümüz de bir insandı. Allah rahmet eylesin yani.
Allah sabır versin.
Amin. Amin. Teşekkür ederim.
Beyler.
Gel gel.
Valla çok üzgünüz, çok erken oldu. Onu hep neşesiyle hatırlayacağız. Başımız sağ olsun.
Yani orada ne söyleyeyim mahvolduk. Şinasi abi hepimizin hem abisiydi. Herkesin iyiliğini isteyen bir insandı. Çok zamansız oldu. Hepimizin başı sağ olsun.
En son ne zaman görüştünüz abi?
İki ay önce telefonda konuştuk.
İyiye giden bir süreci de vardı.
Sağlığını, sıhhatini sordum. İyiyim Korhan'ım dedi. Hani iyiydi yani, iyileştiğini biliyorduk ama biraz saçma olmuş galiba.
Bunlar röportajları falan. Geldi geldi herkes.
Sağ olsun. İnşallah.
Kolay gelsin.
Yılmaz Bey, başımız sağ olsun.
Başımız
Neler söylemek istersiniz?
Abi gazeteci misin? Gazeteci misin?
Valla son son işte bir inci tanelerinde biz de konuk olarak oynamıştık.
Vallahi elimde olun.
O zaman da durumun iyi olduğunu, kontrol altında olduğunu söylemişti. Çok genç, çok ciddi bir kayıp çünkü bu kadar sevilmeyi Enes de şöyle dedi, bu kadar herkes tarafından, hem seyirci hem biz, sektör arkadaşları, herkes tarafından hep çok sevildi. Bunu başarması bence büyük bir iş. Çok erken bir kayıp. Başı sağ olsun, ailesine hepimizin başı sağ olsun. Önemli bir adam. Erken kaybettik.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun dostlar, sağ olun. Vallahi söylenecek söz yok. Arkadaşlar, ölüm karşısındaki çaresizliği yaşıyoruz. Daha iki buçuk üç hafta önce beraber sahneye çıktığımız arkadaşımızı, hiçbir şey olmayan, gayet yani sağlıklı hayatını sürdürebilen bir arkadaşımızı aniden kaybettik. Hastalığını biliyorduk tabii ki ama tedavi süreci iyi gidiyordu. Yani şu anda aslında söylenecek pek şey yok. Hem arkadaşımıza hem de ailesine karşı son görevimizi yapmaya geldik. Ee, çok üzgünüz.
Zamanda görünme şansınız
Telefonla konuşuyorduk. Ee, hatta vefat ettiği günde sabahtan konuşmuştuk.
Ağrılarından şikayeti olduğu söyleniyor ama Sizinle de bunu paylaşmış mıydınız abi?
evet. Evet, yani çok ani bir şey oldu. Ee, mide e, kanserinden e, işte tedavi görüyordu zaten. Sonradan bir anda kemiklerine yayılması ve İşte metastaz süreci, e, bağışıklığının düşmesiyle çok ani kaybettik. Yani biz aslında tedavi süreci iyi gidiyor. Daha uzun yıllar bizle birlikte olacak diye düşünüyorduk ve seviniyorduk aslında. Ama e, öyle olmadı yani maalesef.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun abi. Sağ olun. Açalım arkadaşlar.
Evet, bir daha. Ay Cengiz Bey, çok özür dilerim. Yetişemedim.
Volkan sende.
Kardeşim.
Bak Eren mikrofonu tutacak olarak.
Öyle gel kardeşim.
Tamam.
Sen çok kısa.
Aynen.
Seni yormadan. Beklenmeyen bir kayıp, acı bir kayıp. Neler söyleyeceksiniz?
Yani çok üzgünüz. Yani yapılacak bir şey yok maalesef. İnsanın fıtratında bu var. Ee, tabii çok yakın mesaim geçti Şinasi'yle. Çok uzun yıllarım geçti. Ee, Mardin'de iki yıl <laughs> beraber yaşadık. Ee, çok güzel anılarım var. Çok kalbi temiz, çok çok iyi bir adamdı. Ee, yakınlarına kolaylıklar dilerim. Başınız sağ olsun.
En son ne zaman görüştünüz abi?
En son telefonlaşabildik. Ben durumun daha iyiye gittiğini e, öğrenmiştim. O yüzden keyifliydi. Bu yaza denk geliriz diye umut ediyordum ama bir anda şok haber geldi. Ee, aslında çok da iyiye giden bir durum yokmuş galiba tekrarlamış. O yüzden de e, hepimiz için aslında biraz şok oldu. Yapacak bir şey yok. Çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok.
Başınız sağ olsun abi. Çok teşekkür ederiz abi.
Başınız sağ olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Açalım arkadaşlar. Pardon.
Estağfurullah. Yani Şinasi abi bizim çok sevdiğimiz bir abimiz, arkadaşımız.
Telefonu alır mısın?
Yaklaşık on altı on yedi senedir. Benim abim arkadaşım.
Telefonu alır mısın? Kim abi?
Abi bu beklenmeyen bir ölümdür ama bu hiç beklenmeyen bir şeydi abi.
Eren mi?
Maalesef.
Hepimiz yani çok şok olduk.
Evet, ölüm ani.
En son ne zaman görüştünüz abi?
Ee, yazın sonunda görüştük.
Peki abi. Teşekkür ederim. Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Her daim hayırlarla ve her daim dualarımızda yad edeceğiz. Bu vesileyle bugün itibariyle
Gerçek.
Esirgeyen, bağışlayan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın.